Arkadaşlar tavukları görmeye geldik.
Dur Fatma yenge bekle ben açayım.
Hadi açalım.
Hadi bakalım.
Anneme. Hadi bakalım.
Gideceğiz, civcivleri göreceğiz değil mi?
Evet.
Civcivleri.
Evet. Civcivler çok tatlı.
Bak beni dinle arkanızda.
Daha küçük.
Bekle.
Evet, neredeyse işte buradalar.
Kilitlemek ben Bak bu <laughs>
Evet. <laughs>
Nasıl yakaladın be?
kel olan. Böyle tuttum ya oldu.
Versene bana.
<laughs> Korkma korkma bir şey olmaz korkma.
Gel bakalım gel.
Kel olanı bak. <laughs>
Küçükleri
Fıstık.
Bak saçı yok man bak.
Küçük de alsana bak.
Kel olanı bu bak. Saçı yok.
Küçük de alsana, küçük de al lütfen.
Tamam.
Biz bununla beraber gezelim.
Ciciğini bana, ciciğini bana.
Daha siz gelmeyin çamur burası.
Versene. Çok tatlılar.
<laughs>
Ya çok tatlı.
Ne tutacağım? He?
Hayır, yaparız. Keşke bizim olsun.
Gel sana civcivler göstereyim.
Bak bu benim hala kucağımda.
Gel.
Kaçmak istiyor. Tamam git hadi, hadi git hadi git.
Bak daha küçükler var. Gel bakın gençler. Merak gel bak.
Zeynep bırak bırak bırak.
Gel bir tane daha.
Çok tatlıydı.
Gel bak. Daha küçükler var.
Sen bu sabah kavga eden değil misin be? He? Seni gidi seni. Gel bakalım gel. Gel bakalım.
Gel sana civcivleri göstereyim.
Hı? Fıstık.
Anne. Anne, arkadaş.
Gelin size badem verin.
Arkadaşlar. Arkamdan geldi.
Çok tatlı bu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size size şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar size civcivleri göstereceğim.
Tamam bak. Senin kucağında çok mutlu.
Babam müsaitseniz.
Oo, tavuk kocaman. Evet.
Böyle de bak burası eşek gibi olmuşlar.
Çok tatlı. Evet, bana da bir tane versene.
Bakalım uyudu mu? Uyumuş bak, uyumuş.
<laughs>
Mehmet abi, Mehmet abi hadi
He.
Uyumuş kucağında.
bana da bir tane. Benim kucağımda uyumuş.
Bak.
Buna elektrik çarpmış gibi.
Ama anne bunu da götürelim mi?
<laughs> Kaçak.
Ben bak yeniden aldım.
Evet çok tatlı.
Yeniden aldım. Ben bunu içeri götüreceğim.
Nereye götüreceğim bakayım?
Hadi hadi.
O seni sevdi ya, gitmez daha.
Anne kuru. Kuru.
Tamam. Gel bakalım bak gitmiyor, gördün mü? Senin onun kucağına almanı bekliyor.
Tamam gel.
Hadi biz civcivlere bakalım yine gelelim.
Bak şu duvarın arkası. Arkadaşlar buranın arkasındalar. Civciv.
Bakalım.
Al bak. Aç. Açalım.
Annesi mi var burada?
Evet annesi var.
Annesi kızar.
Civcivleri altında.
Bize göstersene civcivlerini.
Anne onu kucağına alman lazım.
Ama ölmesinler diye bak. Ölmesinler diye böyle üstüne uzanmış çocukların. Yavrularının.
Evet. Anne ama biz civcivleri gördük. Evet. Evet.
Bir kanadını bir kaldır da bir görelim ya.
Anne.
He?
Koy.
Karışmayacağız ama.
Evet, kayışmayacağız.
Kanadının altında civcivleri var. Bize göstermek istemiyor. Bakalım Zeynep tavuğunu aldım eline. Zeynep aldın mı eline tavuğu? Getir bakalım, getir. Ama düzgün tut, onun canı yanmasın. Yere bırak şimdi. Yere bırak. Bırak, güzel tut. Sırtından tut, sırtından. Ha, öyle güzelce tut.
Anne verir misin?
Veririm. Gel bakalım güzelim. Gel bakalım güzelim.
Anne bekle bekle bak. Öyle olmaz. Anne Mehmet abi nerede?
Böyle mi tutmak istiyorsun?
Ben de bir tane almak istiyorum.
Seni çok sevdi Zeynep.
Anne ben de bir tane almak istiyorum. Anne ben de bir tane almak istiyorum ama kov kaçıyor.
Bak uyumak istiyor, uyumak Zeynep. Alt, bir tane elinle altını da tut. Heh. Bak şöyle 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 tut ki düşmesin. Bak şuradan tut. Heh. Tamam, sıkma ama sa- sakın sıkma, tamam mı? Sevdiniz mi?
Evet.
Evet.
Çok tatlı. Dur onu sevelim.
Adı ne olsun onun?
Maşallah.
Maşallah olsun.
Bir videoda annemin ismi olmuştu. Bu sefer de maşallah olacak.
Evet. Maşallah.
Uyuyor uyuyor.
<laughs> İnşallah.
Uyumuş Zeynep bak. Gözünü kapatmış uyumuş.
<laughs> Benim kucağımda sevsin.
Ben gideceğim. Burada kilitleyeceğim kendimi.
Burada kilitleyeceğim mi kendini?
He, kilitleyeceğim.
Tamam sen geç, ben seni kilitlerim. Tavuklarla beraber yaşarsın.
Evet. Bu tavuğu da kucağıma alırım, uyarım.
Onların... Bakın. Çok tatlılar. Bak orada bir tane kocaman horoz var.
Evet.
Seni arada kovalar.
Bakayım. Dur ben.
Bak şimdi bekle.
Ben içeriye gideceğim ya.
Gittiler annesinin yanına yine.
Açalım bakalım.
Açalım bakalım.
Ama annesi bize saldırırsa.
Saldım ben.
Bakın. Minnak bir iki tane var orada.
Yumurt. Yumurtanı.
Kalksana yavrum. Bir kere bir.